Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Beşiktaş kariyerimize başlıyoruz. Beşiktaş kariyerini güncel oyuncularla yapacağız. Ee, hani bu sezon transfer olan oyuncularla yapacağız. Amartey, Onana e, takıma katıldılar. Aynı zamanda Ante Rebic de takımda olacak bu sezon. Ee, bakalım Beşiktaş ne yapacak bu kadroyla hep birlikte göreceğiz. Şimdi UEFA Konferans Ligi'nde Kalmar'la eşleşmiş o maçı yapacağız. Aynı zamanda transferlerimiz de olacak. Ee, videoya geçmeden evvel videoyu beğenip kanalıma da abone olursanız çok memnun olurum. Hatta eşinize, dostunuza, arkadaşlarınıza da videoyu paylaşırsanız çok çok sevinirim. Hazırsınız hemen videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi kadromuzu kurduk. Yani ilk on birimizi hazırladık. Ee, Kalmar maçına bu şekilde çıkacağız. Fakat e, transferlerin bir iki takviyeyle daha da güçleneceğimize eminim. En azından bir tane böyle kanat oyuncusu Rebic ile birlikte bir tane daha kanat oyuncusu alırsak bence çok daha etkili oluruz diye düşünüyorum. Ee, onun dışında başka bir transfer şu an için bilmiyorum. Belki bir fırsat transferi yakalayabilirsek belki öyle bir transfer yaparız. Ee, bakalım, bekleyip göreceğiz. Şimdi hep birlikte maçımıza geçelim bakalım Kalmar maçında galip gelebilecek miyiz? Evet, maça başladık. Mert. Şimdi Masuaku, Rebic kaptırdı topu. Romario. Uf, çok kötü kaçırdı. Salih. Amartey ve gol. Kariyerin ilk golünü Amartey atıyor. bir sıfır öne geçiyor Beşiktaş. Salih. Koley ve gol. Evet, defans oyuncularımızdan goller gelmeye devam ediyor. iki sıfır oldu durum. Evet, ikinci yarıya başlıyoruz. Gedson. Aboubakar üç sıfır oldu. Şimdi bu Salih. Ortası Gedson dört sıfır. dört sıfır Gedson. Masuaku köşe vuruşu bulacak. Yeter artık diyor Frederik. Uuu, yan kurtardı. Güzel. Ozil'in bir sakatlığı var bu arada. Hazanmetovic. Rebic kaptırdı. Amartey. Hazanmetovic. Amartey. Koley'e verdi pası. Koley'den Gedson'a. Ante Rebic. Masuaku. Masuaku'dan Aboubakar ve gol. beş sıfır. Oyuncu değişikliklerimizi de yapalım bu arada.
Necip de oyuna girsin. Cenk Tosun oyuna girsin. Onana Onana girsin hadi. Onana yeni oyuncunu da biraz daha görelim. Evet. Romero, Cenk. Evet, maçı beş sıfır bitiriyoruz. Neredeyse rövanşa şey kalmadı diyebiliriz. Rövanşa gerek kalmadı diyebiliriz. Bir üst tura yükseldik diyebilir miyiz artık bilmiyorum. Bence diyebiliriz. Bu skorla gayet iyi oldu diyebiliriz. Evet, Raşit Ghezzal Lazio ile anlaştı. Bu arada kendisini dört buçuk milyon euro karşılığında sattık Lazio kulübüne. Hayırlı olsun diyoruz. Bundan sonraki kariyerinde kendisine başarılar diliyoruz. Evet, maça başlıyoruz artık ve rotasyon kadroyla sahada olacağız. Ee, Semih Kılıçsoy ilk on birde forma giyecek, bakalım. Semih'ten güzel bir performans bekliyoruz. Bakalım başarılı olabilecek mi? Evet, maça başlıyoruz. Başarılar Beşiktaş. Onur, Atakan. Şimdi Rasmus kaptı. Gustafsson, Deniz Ümmet. Deniz Ümmet attı, hemen bir sıfır oldu. Onur, Kartal Kayra, Onur. Rebic'e gelmedi top. Şimdi Onana, Umut. Umut'tan Umut verdi pası Rebic'e. Rebic kaptırdı topu. Şimdi Yatupa. Scrapped. Top dışarıda. Umut taç atışı kullandı. Atakan şimdi Semih'e verdi. Semih top dışarıda. Offside'e yakalandı Semih. İkinci yarıya geçtik artık. Linda, Rebic yapamadı topu. Şimdi Scrap iki ikiyi buldular. Emirhan. Emirhan. Şimdi onun kartı gelmedi Umut'tan. Şimdi Rebic top dışarıda. Kerem. Kerem ortası gelmedi. Şimdi Semih. Semih'in ortası Abubakar direkten döndü. Atakan. Umut gidiyor. Umut. Frederick. Atakan ortaya geçti. Şimdi Onana. Onana Frederick kurtardı.
Umut. Jensen. Jensen direkten döndü top Ersin. Onana kaptırdı şimdi Olafsson. Aman üçü yedik. Çok kötü oynadık. Ama turu da geçtik zaten, yani yapacak bir şey yok yani. Yani çok kötü oynadık ama en azından turu geçtik. O bakımdan içimiz rahat. Bakalım rakibimiz Vaduz mu olmuş yoksa K mı olmuş? Onu öğren, ona bakacağız bakalım. Hayırlısı bakalım. Üçüncü e, tura geçeceğiz bakalım. Evet, Beşiktaş sol kanat olarak e, Draxler'i kadrosuna katıyor. Hayırlı uğurlu olsun. Paris Saint-Germain'den bir sezonluğuna kiraladık kendisini. Bakalım e, kendisinden büyük bir başarı bekliyoruz. Beşiktaş'a büyük faydası olacaktır diye tahmin ediyoruz. Baş, e, kendisine başarılar diliyoruz. İnşallah güzel bir katkı alırız kendisinden. Evet, şimdiki rakibimiz K oluyor. Knut Sefud Aqueirar tam adı ama biz K diyelim. Direkt rakibimiz K oldu. Bakalım bu e, rakibi yenebilecek miyiz? Hep birlikte göreceğiz. Evet, maça başlıyoruz. Bakalım Beşiktaş yenebilecek mi? Valentin Rozier, Atakan, Amartey, Atakan Keskin, Koley, Gedson, pas veriyor Masuaku, Abubakar ve gol. bir sıfır öne geçiyor Beşiktaş. Masuaku, tekrar Masuaku, Cenk, tekrar Masuaku kaptırdı. Gedson, Mert, şimdi Masuaku, Atakan, Hazanmetovic, Masuaku, Cenk gidiyor. Cenk vurdu ve gol. iki sıfır oldu Cenk. Gedson kaptırdı şimdi. Amartey, Koley, Gedson, Cenk, Masuaku, Masuaku ortası Jajalo kurtardı. Mert topu tekrar kurtarıyor. Evet, ilk yarı iki sıfır bitiyor. Çok iyi. Masuaku ortası Jajalo kurtardı. Valentin Rozier, Masuaku, Cenk, Gedson, Masuaku ortası Draxler ve gol. Draxler ilk maçında golle buluşuyor. üç sıfır oldu.
Masuaku. Cenk vurdu gol. dört sıfır. Desen. Desen. Angartson attı. dört bir oldu. Masuaku, Salih. Şimdi Koley, Masuaku, Muleka, orta Semih ve gol. Semih Kılıçsoy. beş bir oldu durum. Muleka asist yapıyor. Semih golü atıyor. Salih. Şimdi Emirhan pas verdi Semih. Masuaku. Masuaku. Ortası Salih. Top dışarıda. Evet. Maçta beş bir bitiyor. Tebrik ediyoruz. Gayet iyi bir skorla ayrıldık. Ee, tebrikler. Gayet güzel bir skor. Deplasmanda ile böyle bir skor almak bizim için çok iyi bir sonuç diyebilirim. Kendi sahamızda daha da rahat oynayacağımızdan eminim. Evet, Montero Las Palmas Kulübü ile anlaştı. Las Palmas Kulübü'ne kendisini kiralık olarak gönderdik. Bakalım e, Las Palmas'ta kendisine başarılar diliyoruz. Aynı şekilde opsiyonlu olarak e, opsiyonu da kullanabilecekler kendileri. Hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Bakalım e, Las Palmas'ta kendisine başarılar diliyoruz. Evet, rövanş müsabakasına geçiyoruz şimdi. Bakalım rövanşı kazanabilecek miyiz? Evet, maça başlıyoruz. Masuaku kaptırdı şimdi. Hejalkin, Gajalo kendi aralarında paslaşıyor. Atakan. Şimdi Valentin Rozier. Pas veriyor Draxler. Abubakar. Top dışarıda. Salih. Köşe vuruşunu kullanacak. Salih ortası. Jajalo kurtardı. Atakan. Çok güzel pas Abubakar ve gol. Abubakar bir sıfır yapıyor durumu. Rozier. Valentin Rozier şimdi Draxler verdi. Atakan ve gol. iki sıfır oldu durum. Koley, Salih, Tayyip Talha, Valentin Rozier. Şimdi veriyor Draxler. Draxler'den Cenk vurdu, gol üç oldu. üç oldu durum.
Masuaku, Cenk, Atakan, ortası Draxler kaçırdı. Carson, Carson ortası, golü yedik, üç bir oldu. Jajalo, Carson, Rozier, Cenk. Cenk gidiyor. Gedson top dışarıda. Salih. Çok güzel orta. Salih gelmedi. Şimdi tekrar Salih kaptı. Masuaku. Masuaku gidiyor. Şimdi Cenk, Aboubakar ve gol. dört bir. Evet, ilk yarı dört bir ile geçiyoruz. Güzel. Kayra. Şimdi penaltı kullanacak Emirhan. Penaltı. Topun başında Emirhan var. Emirhan, Emirhan atıyor. beş bir yapıyor durumu. Yine aynı skor. Deplasmandaki skorla aynı skor oldu diyebiliriz. Umut. Koley. Gayra şimdi uzaklaştırdı. Desen. Aman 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 kaçırdım. Umut. Şimdi topun başında Umut var. Umut Atakan. Valentin Rozier pası Emirhan'a gelmeden kestiler topu. Emirhan, Kartal, Kayra, Koley, Gedson, Gedson kaptırdı ve maç bitti. Maçı bitiriyoruz. Beşiktaş beş bir kazanıyor. Tebrik ediyoruz ve bir üst tura yükseliyoruz. Gayet güzel. Ee, tebrikler. Gayet iyi oynadınız. Evet, şimdi bir lig maçıyla da e, videomuzu noktalayacağız. Bu lig maçını da oynayacağız. İlk lig maçımız Adana Demirspor'la olacak. Bakalım Adana Demirspor'u yenebilecek miyiz? Hep birlikte göreceğiz bakalım. Goley. Goley, Hadziahmetovic pas veriyor Onur'a. Onur. Onur gidiyor. Onur'dan Aboubakar. Aboubakar. bir sıfır öne geçiyor Beşiktaş. Salih ortaya gelmedi. Şimdi tekrar Salih. Salih. Muleka. Muleka top dışarıda.
Topun başında yine Salih var. Salih. Kaptırdı şimdi. Salih yaptı. Kartal ortası geldi şimdi Kartal tekrar atamadı. Kerem. Kerem ortası gelmedi. Henry Onyekuru. Stambouli. Şimdi Kerem kaptı. Kerem'den Draxler. Atakan Keskin top dışarıda. Kerem. Kerem güzel kaptı. Koley. Maç mı bitti derken yok, offside'miş zaten. Ee, ve maç da bitti. Maç da bitti. bir sıfır ilk maçımızı kazanıyoruz. Aferin çocuklar. Güzel bir galibiyetti. Ve böylelikle de bir videomuzun da burada sonuna geldik arkadaşlar. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Ee, videoyu beğenip kanalıma da abone olursanız çok sevinirim. Ee, hatta eşinize, dostunuza, arkadaşlarınıza da videoyu paylaşırsanız çok çok memnun olurum. Hatta yorumlara da yazın hangi oyuncuyu transfer etmemi istiyorsanız e, oyuncuyu da bir şekilde transfer etmeye çalışalım. Şu anda da transfer sürecindeyiz. E, oyuncu önerilerinizi de buraya yazabilirsiniz. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Seviliyorsunuz.